فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam diğer bir soru da şöyle. Cuma günü Kehf suresi okumak faziletli bir amel midir?
Günaydın. <laughs> Tabi faziletli ameldir. En büyük amellerden Cuma'nın sünnetinden Kehf surası okunması lazım. Büyük bir nimettir. Yani bu sünnettir. Sahih hadisler var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine teşvik etmiştir. Yani Cuma'nın sünnetlerinden nedir? Yakanacaksın, temizleneceksin, ha, grand travit tıraş olacaksın, sakalını alacaksın, arka krem vuracaksın değil mi? Hayır, bunlar yoktur. Bazı insanlar öyle yapıyorlar. Cuma'dır diye tıraş oldum, arka krem vurdu, ondan sonra kolonya vurdu. Hayır. Temizlik şeriatın ölçüsündedir. Banyo alacaksın, temiz elbiseni gireceksin, Kehf suresi okuyacaksın, camiye erken gideceksin. Bunlar Cuma'nın sünnetindendir. Hatta Cuma'nın sünnetinden karı koca Cuma gecesi ilişkiye girecektir. Bu da sünnetindendir. Çünkü te- temizlemek zorunda kalırlar. Cuma bizim beyramımızdır. Küçük beyramdır. Ki ana resmi beyramımız var, marasimi var, namazı var. Ama Cuma beyramının he, o bir beyramlar gibi değil, marasimi farklıdır. Marasimleri bunlardır. Ortak nokta da var o ki beyramdan. Bunun da marasimi Cuma namazı var. Onun için Cuma namazında haramdır alışveriş. Cuma namazında ima azan dedi Allahu Ekber, elinde ne sattın zıkkımdır o. Haramdır o sana. Cuma namazında Müslüman bütün dükkanlar kapanması lazım. Alışveriş haramdır. Kim tersini dirse şeytanın elemanıdır. Ama cuma namazı bitti. Ondan sonra fenteşiru fil ardı, gidin rızkınızı alın. Bir de ne dese cuma, namaz, cuma günü çalışma mekruhtur. Sen yanlışsın deriz. Anlatabildim mi? Nasıl o cumada satsa harama düşmüştür. Sen de asılsız bir amel ediyorsun. Biz Yahudi değiliz ki cumartesi elimizi işe sürmeyelim. Sadece cuma namazı asnasında haramdır. Namazdan önce teşviktir. İlk saatte gelen bir deve kurban etmiş. İkinci saatte gelen bir buzav kurban etmiş. Yani sığır. Üçüncü saatte gelen bir koç. Dördüncü saatte gelen bir tavuk. Beşinci saatte gelen bir yumurta. Bak böyle gelir. Nedir bunlar? Ecir.
Sen şimdi Kurban Bayramı'nda yedi tane bir büyük başta ortak oluyorsun. Bir de tek başına kesiyorsun onu. Ecir aynen mi? Değil. Tek başına kesen daha ecir var. E bir tane tek başına bir büyük baş kesiyor, bir tane tek başına bir küçük baş koç kesiyor. Aynen mi? Değil. Onun için cuma namazından önce çalışmasan fazilet babıdır. Ama emir babı değil. Takva babıdır. Ama cuma saatinde haramdır. Cuma'dan sonra normal günler gibidir. Bazı alimler diyorlar hayır, cumadan sonra çalışmak daha bereketlidir. Çünkü Allah Teala diyor وَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, yer üzerinde dağın Allah'tan nimet isteyin. Cuma'dan sonra ticaret diyorlar daha bereketlidir. Ama ümmet haftada bir gün kafirlere uymak babından haftada bir gün dinlenmek. Dinlenmek İslamiyet'te olur. Ama öyle bir şey yoktur Cuma'da illa dinleneceksin. Bunu da bilmemiz lazım. İlla Cuma gün tatil olacaktır. Bu Allah korusun Yahudi itikadına kadar götürür bizi. Cuma'da illa tatil yapacaksın. Ki bu ümmette yerleşmiş, bu da yanlıştır. Evet, Cuma günü kehif okumak sünnettir. Ama okumasan ceza var mı? Hayır. Ama okusan büyük mükafat var sana. Çünkü biliyorsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, on ayet Kehf surasında seni bile Deccal'den korur. İlk önceki ayetleri. Onun için Kehf surası Kur'an'ın her surası gibi mübarektir ama Cuma günü okumak ecri çoktur, mükafatı çoktur, okumamız lazım. Evet, bunun konunda gelen hadisler sahihtir. Velev ki bazı alimler zayıf demiş ama cumhurun sözüyle sahihtir. Muhaddislerin sözü sahihtir. Biz de onunla amel ediyoruz. Evet.